Bulsaydım herhalde adını Kıt Adur koyardım.
Yeni kıta buldum, adı da yeni kıta.
Alperen kıtası.
Anadolu olurdu ya bizde. Başka bir şey olmazdı.
Allotropi diyorum yani.
Ya kendi adımı Umut koyardım. Yani.
<laughs> Ee, ben kıta bulsaydım ismini Atık koyardım. Çünkü kıtanın tersi atık.
Bilinmeyenler ülkesi falan gibi bir şey koyardım herhalde.
Fenerbahçe kıtası derdim.
Tam İstanbul.
Quaresma koyardım ben.
My Politico.
Bir kıta bulsam adını Beşiktaş koyardım.
Madonna koyardım.
Barış diyorum ben de.
Ee, ben ismini Jamirio koyardım. Yani bence çok mantıklı.
Ben de kendi ismimi koyardım. Necat.
Ben olsam Metonya koyardım.
Teoman. Teoman koyardım.
Hiç bitmiyor kıtası koyardım çünkü sıra bitmiyor. Şu an bunu söyleyebiliyorum.
Allah yarattı. Allah yarattı. Böyle bir şey işte.
Benim adam olsa kendi ismimi koyardım. Rahim.
Absürt.